İstanbul Beyoğlu'nda altı vatandaşımızın hayatını kaybettiği, seksen bir kişinin de yaralanmasına neden olan hain saldırı sonrası hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen internet ve sosyal ağlarda hayat durdu.
Sosyal medyaya ulaşmam gerekiyordu bazı kişilere ama maalesef ulaşamadım.
Peki kısıtlanmayı doğru buluyor musunuz?
Doğru buluyorum. Ee, yani devletimizin yanındayız.
Tabii yalan, yanlış bilgiler de paylaşılacaktı, doğru bilgiler de paylaşılacaktı ama kısıtlanması bir yandan doğru bir yandan yanlış. Yani buna da karar vermek zor tabii ki.
Genelde sosyal medya kullandığım için oradan öğreniyorum haberleri. Resmi hesaplardan öğreniyorum yani.
Sosyal medyada çok fazla e, yalan haberler dolaşabildiği için onları önlemek amacıyla da yapılmış olabilir.
Günümüzün büyük çoğunluğu sosyal ağlarla geçiyor. Her anımızı paylaştığımız bu mecralar bazen bilgi kirliliği nedeniyle tehlikeli olabiliyor. Özellikle de toplumsal olaylarda tehlike daha da büyük.
Eskiye dair görüntülerin bile yeni diye servis edilmesi halkta korku ve paniğe sebebiyet verdi. Konu hakkında sosyal medya uzmanı Ali İzmirli'ye mikrofon uzattık.
Birçok art niyetli insan da sosyal medya kullanıyor. Bu, sebe- bu sebeple insanlarımızın ilk önce bu yasaklara herhangi bir e, tepki göstermemesi gerekiyor. İlk önce nedenini anlayıp daha sonra tepki göstermesi gerekiyor ki bu yapılan yasaklar ülke insanımızın güvenliğini sağlamak amacıyla yapılmıştır.
Sosyal ağların terör örgütleri tarafından da kullanıldığını ifade eden İzmirli, kısıtlama kararının nedeni hakkında bilgi verdi.
Şu açıdan bakılması gerekiyor. Herkes e, doğru bilgi üretmeyebiliyor. Doğru belge veya bilgi, görüntü paylaşmayabiliyor. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Bunun önüne geçilmediği zaman da tamamıyla yanlış bilgiden kaynaklı halkı galeyana getirme gibi önemli konular göz önünde olabiliyor. Bunun önüne geçilmiştir. E, bu sebeple de e, devletimiz tarafından, B T K tarafından sosyal medya platformları özellikle başta olmak üzere sosyal platforma e, ulaşım yavaşlatılmıştır.